Dünyanın dört bir yanındaki halkların mitolojileri ve eski efsaneleri bir zamanlar tanrıların dünyaya geldikleri boyut kapılarından bahseder. İlginç olan ise bu yerlerden bazılarının günümüzde hala ayakta duruyor olmasıdır. Peru'nun Puerto de Hayu Marca bölgesinde bulunan bu kapının tanrıların diyarına açılan bir geçit olduğu rivayet edilir. Peru'daki Amaru Meru gibi Türkiye'deki Meher Kapısı da efsanelerde başka bir dünyaya açılan eski bir geçit olarak anlatılır. Yaklaşık 4000 yıllık Tiwanaku'daki Güneş Kapısı, efsanelere göre tanrıların ülkesine açılan bir geçit olarak bilinir. Antik Mısır'daki Abu Gurab Tapınağı'nda ise tanrıların dünya ile uyumlu titreşimler içinde olan başka bir boyuta geçtikleri anlatılır. Sri Lanka'nın Uyana bölgesinde taşa kazınmış antik sembollerin evrene yolculuğun şifrelerini taşıdığına dair bir efsane vardır. Ayrıca antik Sümer tabletlerinde Nibiru gezegeninden geldiklerine inanılan Anunnakilerin yıldız kapılarından geçişlerini betimleyen tasvirlere de rastlanmaktadır.